Vallahi oğlum dün akşam sahneye çıkana kadar bu işi kıvıracağını hiç düşünmüyordum. Ama vallahi çok başarılıydın. Bizim oğlanda ne cevherler varmış meğersem.
Mehveş yine seni rezil edecek diye korktum ama.
Harika dans ettin. Hayran oldum seni izlerken.
Çok yakışıklıydı benim kardeşim. Aslında biraz açılsan çok canlar yakacaksın ama.
Hepinize çok teşekkür ederim ama lütfen böyle şeyler söylemeyin. Zaten yerin dibine girdim onca insan içinde. Ha, bir ara düşeceğim diye çok korktum. Gözlük de yok.
Hiç de değil. Saçların da çok yakışmıştı. Farklıydı. Gözlükleri de çıkarınca gözlerinin güzelliği iyice ortaya çıktı. Gayet karizmatiktin yani.
Hacer, Deniz nerede? Niye inmedi kahvaltıya?
O erkenden çıktı.
Ah, ne iyi ne iyi. Şöyle fazlalıkları olmadan çekirdek aile olarak kahvaltı yapmayı özlemişim valla.
Pelin.
Ne var baba, yalan mı? Bak ne kadar keyifliyiz.
Denizciğim, çok yorgun görünüyorsun, iyi misin?
Mehveş biliyorsun, bu standı açmamızın tek amacı Zafer için para kazanmaktı.
Bu yüzden mi suratın asık?
Pelin dün bizi sabote edince ben de sabaha kadar hiç uyumadım. Hep yemek yapmakla uğraştım. Erkenden de buraya geldim işte.
Canım ya, kıyamam.
Ama Pelin bu sefer gerçekten çizmeyi açtı. Hayır, ben kendim için satış yapıyor olsam neyse.
Peki Zafer gelmeyecek mi bugün?
Sanmıyorum. Dün Melih'le Pelin buradayken çok gerildiler. Artık gelmez herhalde. Neyse ya. Sen boş ver bunları. Dün gece harikaydınız.
Değil mi? Ya masal gibiydi gerçekten. Bir de dün gece o Aybüke cadısının suratını görmeliydin. Mosmor oldu o gösterişli partneri gelmeyince.
Gördüm, görmez miyim?
Bak, bugün teşrif edip standını bile açmamış. Oh, canıma değsin. Ee, sonunda gördüm Mehveş Otamış'la uğraşmak neymiş. Neyse, bugünkü negatif enerjimizi attığımıza göre güzel ve pozitif bir güne başlayabiliriz.
Baba. Baba.
Ha? Efendim oğlum?
İyi misin sen? Bir sorun mu var yoksa?
Sorun mu? Yok yok, sorun falan yok. İyiyim, merak etme sen.
Hadi hoşça kalın. Ben çıkıyorum, görüşürüz.
Anne. Günaydın. Kahvaltı etmeyecek misin?
Etmeyeceğim canım benim. Canım hiçbir şey yemek istemiyor.
Allah Allah. Sizin neyiniz var böyle sabah sabah anlamadım ki.
Neyim mi var canım benim? Sevgili babana sor. O biliyor benim derdimin ne olduğunu.
Berna, lütfen yapma.
Ne oldu Celal? Anlat işte, çocuk da bilsin. Biz bir aile değil miyiz?
Kızlar, beraber dans edelim mi? Hı? Beni de alsanıza yanınıza. <laughs> Hı. Kızlar. Kızlar gitmeyin. Nereye gidiyorsunuz? Ha?
Ulan bu rüya da burada kesilir mi arkadaş ya? Her kimsenin elimden çekeceğim var.
Melih abicim yandık, mahvolduk abi.
Ulan Ali İhsan, şu eve bir kere de efendi gibi gir be oğlum ya.
Abicim bırak şimdi evimi evi, yandık diyorum sana, mahvolduk.
Ne oldu yine sabah sabah?
Abicim okul yönetimi iznimizi iptal etmiş, parti işi yaptı.
Yalancısın Celal. Sana kalsa her şey yolunda. Tek kuruş paran kalmamış, hala yalan söylüyorsun.
Anne lütfen sakin.
Sakin falan olamam. Ev telefonu bile borcu yüzünden kapanmış. Sağlık sigortamı ödemediği için sigorta iptal olmuş. Nasıl sakin olayım?
Baba ne oluyor ya?
Mert oğlum ben...
Bu babam bana bir de arsa alacaktı. Üstüne ev yapacaktı. O da yalanmış. Hangi parayla alacaksa bu da yetmezmiş gibi kapıyı alacaklar dayandı artık.
Tamam. Artık sizlerden saklamanın bir yararı yok. Büyük bir mali kriz içindeyim. Durum o kadar kötü. Ama söz veriyorum. Bunu da aşacağım.
<laughs> Bunu da aşacakmış. <laughs> Duy da inanma.
Baba nereye?
Bırak gitsin. Ne hali varsa görsün.
Anne, ne olur artık böyle konuşma.
Bizim rüyamız gerçek olabilir mi Fuat?
Günaydın gülüm.
Günaydın.
Ne rüyalar gördüm bir bilsen.
Hayırdır inşallah.
Çok güzeldi. Sen, ben, bir sürü çocuk. Kocaman bir aile oluyorduk.
İnşallah.
İnşallah yok gülüm. Ya öleceğiz ya da kocaman bir aile kuracağız.
Yine de sen büyük konuşma istersen ha.
İnan Sedef. İnan. Bak göreceksin.
Hatta rüyamda annemi bile gördüm. Torunlarını seviyordu.
O torunların annesi ben miydim? Emin misin?
Evet gülüm.
Senin o dediğin rüyada bile olmaz. Annen asla beni kabul etmez.
Sedef'im. Kabul edecek bak gör. Evet. İlk başta biraz direnebilir ama sonra her şeyi unutup kocaman bir aile olacağız. Efendim anne. Anne. Ne var sabahın köründe? Tamam. Alacağım nikah gününü. Tamam mı? Anne alacağım. Tamam. Ararım Banu'yu. Tamam anne, hadi hoşça kal.
Ali İhsan hani her şey yolundaydı oğlum. Ne oldu da birdenbire bu izin iptal oldu?
Ne bileyim abicim, güvenlik gerekçesiyle miymiş neymiş ben de anlamadım ki. O kadar da bilet satmıştık ya.
Ulan bir işe girdik hala bak, başımıza gelmeyen kalmadı ha.
Bir sorunumuz daha var.
Ne oldu yine?
Ben sattığım bilet paralarının hepsini harcadım.
Ne?
Ne yapayım abi? Bir kısmı zaten bu afiş işine gitti. Bir kısmı da ufak tefek borçlarım vardı, oraya gitti. Ya ben böyle partiden çok para gelecek diye estirdim vallahi.
Ulan Ali İhsan! Kesin öldürdüm seni.
Abi, abicim kaba kuvvetle hiçbir yere varamayız. Bizim şimdi güçlerimizi birleştirip bu partiyi yapmanın yollarını aramamız lazım.
Evet, haklısın. Bu parti kesin yapılmalı. Yoksa rezil oluruz ama nasıl?
Buldum abi.
Ver bana.
Ay, ay Ozan ya ödümü patlattın. Kollarım kopmuştu. Kahramanım benim. Yine zor zamanında kurtardın beni.
Ya dalga geçme.
Dalga geçmiyorum. Dün tam zamanında kurtardın beni ha. Gerçi bir şey yapamazdı ama.
Evet, Moda Kafe'nin tuvaletine kilitlemek iyi akıl ettik. Gerçi aşkına teşekkür etmek lazım tabii ama.
Bayağı yardımcı oldu. Özgür'ün kazanmasını çok istiyordum.
Akşam parti var, geleceksin değil mi?
Tabii ki geleceğim. İddiayı ben kazanacağım için bütün gece boyunca bana içki ısmarlamak zorunda kalacaksın.
E canım sen yine kollarımda uyuyacaksan ben sana bütün içkileri ısmarlarım.
Ben sızdım Ozan. Ayrıca o gün tek sızan kişi ben değilim, hatırlatırım. Neyse hadi yürü yürü. Biz hala rakibiz. Beni böyle yumuşatamazsın.
Ay hiç mi iş almasak Sunam ya? Düğüne ne kaldı şurada? Yani bizim elimiz hep bu işte.
Anne ufak tefek de almak lazım. E para gerekiyor. Düğün masrafları falan. Hem daha biz yeni başladık. Öyle hemen ara vermek olur mu işe?
Vallahi doğru söylüyorsun. Bu Şükran bastırdıkça bastırdı kız. Yok eşya alacağız, yok düğünü beş yıldızlı otelde yapacağız deyip duruyor.
O da aklını gösterişle bozmuş.
Ama ne olsun, Banu'yu seviyor ya, o bana yeter.
Anne, sen bu düğün olmasa çok mu üzülürsün?
Ay tabii, Allah korusun kız. Vallahi yüreğime iner artık.
Öyle deme anne. Sen hep ne dersin? Gelin ata binmiş, ya nasip demiş.
Suna, bak yüreğimi hoplatma, Allah korusun ha.
Efendim canım. Nasılsın?
Allah'ım ya Rabbim, hayırlısıyla şu kızı da bir baş göz etseydik.
Oğlum nerede kaldın ya? Al şunu.
Sarılma, sarılma.
Buyurun. İzninizle telefon. Efendim Gözde.
Kusura bakma. Sık boğaz ediyorum ama dayanamadım işte. Mert'le konuşacaktın ya benim için.
Tamam Gözdeciğim, konuşacağım da şu anda başka işlerim var. Ben seni sonra arayacağım.
Bak bekliyorum, tamam mı?
Görüşürüz.
Çok sevindim kararınıza.
Bana hala olmaz gibi geliyor Sunam ama.
Öyle deme Sedef. Bak sonunda kader size de gülüyor.
Artık gülüyor mu, alay mı ediyor bilemiyorum ki.
Sen çok hayal kırıklığına uğradın ya. Ondan böyle inançsızsın.
Şunu bilmeni istiyorum Sunam.
Söyle canım.
Bu işin sonu her ne olursa olsun benim için yaptıklarını hiçbir zaman unutmayacağım. Annenlerin üzüleceğini bile bile hala benim yanımdasın. Sen benim dostum, arkadaşım değil kardeşimsin. Peri kızımsın.
Herkes alışacak Sedef. Hem biliyor musun? Mehmet de bana aşk perisi diyor.
Şu Mehmet'i bir görseydik de anlasaydık sana layık mı değil mi diye. Neyse ben kapatıyorum Sunam.
Selam söyle.
Bak Fuat'ın da selamı var. Hadi öptüm, bay bay.
Tamam canım.
Gülüm. Babamla konuştum. Çok sevindi. Buluşup konuşalım dedi.
Olur gülüm, olur.
Buldum abicim. Vallahi de buldum, billahi de buldum.
Oğlum ne buldun? İki saattir hoplayıp zıplıyorsun şurada, doğru düzgün anlatsana.
Şimdi abicim bizim okulun en üst katında kullanılmayan bir amfi var ya.
Ee?
İşte partiyi orada yapacağız. Hem de gizli ve parolalı.
Olur mu dersin?
Olmaz mı abicim? Bu zamanda gizli partiler çok revaçta. İnsanlar içeri girebilmek için birbirlerinin üstünden geçiyorlar.
Hmm.
Hadi partiyi yaptık diyelim. E oğlum içeri nasıl gireceğiz? Kilitlidir şimdi amfi.
İşte güvenlik görevlilerinden birini kafalamak lazım. Ama bunun için de bir an önce işe girişmek lazım.
Evet evet haklısın. Hadi yürü çıkalım o zaman. Lan ya kimse gelmezse?
Olur mu abicim? Elimizde Funky D J Korcan yok mu?
Ha. Gerçi ne olursa olsun başladık bir kere. Bitireceğiz bu işi, yapacak bir şey yok.
Evet.
Sen burada bekle. Ben üzerimi değiştireyim.
Allah. Ay.
Gel Denizciğim gel.
Ne zaman bitecek bu işkence? Bunaldım ben.
Tamam Özgür ya, idare et. Bugün son gün. Şu kızları yenelim. Olay bitecek.
Bak bu çok güzel oldu sana.
Heh, D J Korcan arıyor. Alo, alemin en kral D J'yle mi görüşüyorum? Ne haber abi? Aldın mı mesajımı? Ne? Askerde misin? Yapma be Korcan. Anladım. Çarşıya çıkınca kullanıyorsun telefonunu. Anlaşıldı. E neredesin peki abi? Burdur mu? E, Burdur iyidir. İyidir iyidir. Tamam. E ne yapalım? Sensiz partinin tadı olmayacak ama idare edeceğiz. Tamam Korcancığım sağ ol. Hadi hayırlı tezkereler. Of, mahvoldum. Bittim. Bütün umutlarım tükendi.
Ne oldu ki? Ben hiçbir şey anlamadım.
Boş ver, anlatırım. Sen şimdi bu standa göz kulak ol. Benim bir şey çözmem lazım. Geliyorum. Banu, acilen yardımına ihtiyacım var. Bir gelir misin?
İyi de Ozan'cığım standı bırakamam ki.
Hah, kurtarıcımız da geldi. Pelin'cim, Banu'yu senden iki dakika ödünç alıyorum.
Tamam ama çok gecikmeyin.
Merak etme.
Hayrola, bugün bilgisayarın başına oturmadın çok.
Ee, bir tanecik anneme yardım ediyorum.
Ha, ben de kavga mı ettiniz dedim. Hoş, gerçi kavga etseniz yüzünden düşen bin parça olurdu ama.
Öyle, haklısın. Anne ama sen asıl o Hıdrellez gecesi dediğinde haklısın.
Neymiş o?
Ee, her şeyin hayırlısı dedin ya.
Ay evet, doğru vallahi.
İşte düşünüyorum da bazı şeyler bozulabilir.
Ee?
Yani başta kötü de gelse hayırlısı öyledir. Yani iyidir bozulması.
Kız bana bak, sen bana bir şey mi demek istiyorsun?
Yok anne, öylesine sohbet olsun diye. Yani hayat bu, ne olacağı belli olmaz.
E olmaz tabii. Yanlış hesap da ama Bağdat'tan döner bak.
Nasıl yani?
E misal e, Banu'yla Fuat. O oldu bu oldu ama ne oldu? Sonunda evleniyorlar şimdi.
Ha, ben de tam onu diyorum işte.
Allah'ım bana Fuat gibi bir damat daha nasip etsin ya Rabbim.
Aman Allah korusun.
Hı ne?
İnşallah diyorum anneciğim, inşallah.
Ben çıkıyorum gülüm. İğne çocukları toplayacak bugün.
Ee, canım sen yine de parayı buraya getir. Babam maazallah anlar manlar bu kadar para nereden çıktı der.
Tamam canım. Onun haberi olmayacak bizim birikimlerimizden.
Hem zaten az kaldı değil mi benim patrona borcun?
Evet. İşte buradakilerle, yeni gelenlerle bütün mücevheratı bozdurayım diyorum. Ondan sonra patron hesabımızı keseriz.
Ben keseceğim ama unutmadın değil mi?
Tamam gülüm. Ondan kalan da bizim geleceğimiz olacak.
Hı, evet. Bizim geleceğimiz.
Hatta bundan sonra ev falan babam tutar. Bütün parayı senin hesabına yatıralım diyorum.
Olur.
Nasıl olsa senin benim yok artık değil mi?
Hadi canım. Geliyorum dedin, kaç saat oldu? Gecikme sen.
Peki. Kovun beni gelin hanım. Çıkıyorum ben.
Görüşürüz gülüm.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Ben ayran istemiyorum demiştim ama ayran alsam iyi olacak.
Tabii.
Ne haber Mehmet?
Buyurun.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Deniz, Zafer yok galiba bugün.
Yok.
Deniz, benim seninle hemen bir şey konuşmam gerekiyor.
Aslında benim de seninle konuşmam gerekiyor ama standı bırakamam görüyorsun.
Of. Ne yapsak? Özgür. Ya işin yok gibi görünüyor. Deniz'in standına beş dakika bakabilir misin?
Yok abi ya. Ben anlamam o işlerden.
Özgür benim için.
Senin için.
Ya Banu bana bir akıl ver ya. Kesin ayarlayacağım dedim. Ya son dakika şimdi Melih'e D J Korcan gelemiyor diyemem ki. Afişler de basıldı.
İyi de yani senin suçun değil ki. Çocuk asker demiş, ne yapacaksın?
E Melih'e ne diyeceğim? Şimdi car car konuşacak.
Ama bir şey deme.
Ee?
E başka birini bulalım.
Kızım bu saatten sonra kimi bulacağız?
Sen yapamaz mısın? Sonuçta bildiğim bir iş. Lise yıllarında yaptım dememiş miydin?
Evet ya, okulda çalmıştım böyle çıstak çıstak.
Evet. İşte sorun çözüldü.
Tamam ya, son dakikaya kadar Melih'e bir şey söyleyemem. Beni partide görsün. Hatta belki o kadar iyi çalarım ki kimse benim ben olduğumu anlamaz. Ya sen ilham perisi gibi bir şeysin ya. Şimdi ben ne yapayım? Laptop nerede? Moda kafede. Gidip playlist yapayım.
Ha, Ozan, böyle giderse iddiayı kesin kaybedeceksin. Haberin olsun.
Belki aşkta kazanırım.
Bir an önce buradan gitmek istiyorum. Şu burs bir çıksaydı.
E, bunu da yazsaydın keşke Hıdrellez'de.
Bu konuda hiç konuşma istersen. Sana hala çok kızgınım.
Ee, Hıdrellez'de ne dilersen gerçekleşiyormuş. Sen buna inanıyor musun?
Evet. Ama eğer birisi dileğini okursa gerçekleşmezmiş. Bunu biliyor muydun?
Hadi ya. Yani şimdi ben senin dileğini okuduğum için biz...
Boş ver. Zaten ben inanarak yazmamıştım.
Ya olur mu canım öyle şey? Bir şeye ne kadar çok inanırsan gerçekleşme olasılığı da o kadar artar.
Sorun da bu ya. Ben inanmıyorum. Ayrıca şu an çok daha önemli bir durum var. O da Gözde'nin sana yeniden aşık olması.
Of.
Kaderden kaçılmıyor demek ki.
Oo koçum, nerelerdesin sen ya? İnsan bir Rasim abisinin çayını içmeye uğramaz mı?
Haklısın Rasim abi ya. Hiç fırsat olmadı, kusura bakma. Seni Deniz'le tanıştırayım. Deniz, Rasim abi bizim binanın sorumlu memuru.
Memnun oldum.
Çok sevdiğim bir abimdir.
Ben de.
Sonra görüşürüz.
Eyvallah, görüşürüz.
Görüşürüz.
Gözde diyorduk. Sana aşık ya hani.